Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Süper Slime ben oynuyoruz. Yarın da başka bir video gelecek. Şu an Slime ben oynuyorum. Bakalım paramı kasıp bir tane kostüm alabilecek miyim? Yükleniyor arkadaşlar. İşte bu arkadaşlar. Yükleyebilirsiniz. Ben o Süper Slime ben. Bakalım nasıl olacak? Güzel olacak mı? O evet. 4 kolla almışım en son. Oynayalım, devam edeyim. Bu arada oyun çok güzel arkadaşlar. Buradan gideceğiz. Burada arkadaşlar şuradaki şeylerden korunmaya çalışıyorum. Ölürsem çok kötü. Bir de anahtar varken ölürsem çok kötü. Arkadaşlar çok zararlı ya. Lan! Derken öldüm arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Öldüm. 5 mi? Arkadaşlar şu 5'lerden nefret ediyorum. Her gün 5 çıkıyor ya. En baştan oyna. Bakın arkadaşım. Muşlu. Bu arada arkadaşlar yarınki video şey olacak. Çaycan ve Oralet'in Mujlu vs Oralet'in Kivili o olacak. Oralet'in Mujlu ve Oralet'in Kivili vs yapacak. Bence Oralet Mujlu daha iyi bana göre. Bu arada arkadaşımın kanalına da abone olmayı unutmayın. Yani Kamil, Sebastian Kamil linke bırakacağım. Arkadaşlar ölmem. Ölme. Of, son anda. Allah belanı. Neyse. Ananı. Niye öyle gidiyorum ki? İnşallah şu can kalplerden gelir ya. Aa, 15 geldi. İdare eder güzel arkadaşlar. Yarın da Çaycan ve ise Oralet'in Mujlu ve Oralet'in Mujlu vs Oralet'in Kivili şey verecek vs. Bence Oralet'in Mujlu daha iyi. Çaycan'a gittim Oralet'in Mujlu. Mujlu KMS getir karpuzlu. Bir de yanında geldi fıstık. Tuzlu ve şoşlu. En yakın arkadaşım Muşlu. Arkadaşlar biraz takılıyorum ya. Uy geliyor, adam geliyor. Arkadaşlar oyun çok tehlikeli ya. Uy sonunda. Ben gideyim. Yürümeye gidiyorum. Ölüme gidiyorum. Düt. Bu arada arkadaşlar çok iyi oyun ya. Tavsiye ederim. Ben zaten çok iyi oynuyorum bunu da.
<laughs> Aklımdan geçiyor. Aa arkadaşlar birinci şeyi bitirdik. İkinci. Arkadaşlar amacım canavarı yakalayıp bir de kostümleri tamamlamak. Niye biliyor musunuz? Canavarları yakalayacağız. Yanıma alacağım ama kaçmıyorlar. Niye? Bende oldukları için. Hadi şuraya geçeyim buraya. Burası daha iyi. Geçmesem daha iyiydi. Geçmesem daha iyiydi. Tuzlu ve şoşlu. En yakın arkadaşım. Muşlu. Bence arkadaşlar Mertli'ye Oralet Kivili şarkısı çok güzeldi. Ama bence Çaycan'ın daha iyi. Bence yorumları bekliyorum. Abone olup bu arada arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Bu kadar şey veriyoruz, emek veriyoruz ya videoya. Öleceğim. Ha ölmedim. Güzel. Arkadaşlar sabahtan beri mobizen açmak için uğraştım. Zor açtım arkadaşlar. Bakın şurası çok tehlikeli. Bakın direkt kırılıyor orası. Çatlaklar görüyorsunuz kırılıyor. En yakın arkadaşım. Çaycan oralı. Lan dın dın dın. Lan! Allah belanı versin. Hayır! Hayır! Hayır ya. Kalp. Aa! Kalp geldi diye seviniyordum. 28 yapmışım. Bu 184'ü geçmiş yaşam. Geçebilirim inşallah ya. Bu arada arkadaşımla video gelmeyi istiyorsanız 12 like 10.000 like at, 10.000 yok ya o kadar 20 like atmayı unutmayın. Arkadaşımla video gelmesini isterseniz. Zaten çok iyi ya. O da çok iyi. O da çok iyi videolar atıyor arkadaşlar. Dün ben onlardaydım. Şey yapıyorduk. Video attık kanalına. Şey gemi savaş yok lan, normal savaştı. Yok lan, futbolcular ülke kursaydı. Ha evet oydu. O çok güzeldi arkadaşlar ya. Hayır ya. Evet. Arkadaşlar bakın böyle bir sıkıntımız var. 15 idarede 106 olduk. 4 su tankıyla çok kaya kaldı. Oduncu çok kayayla asker su tankı kaldı. Bu güreşli 4 gol. 4 gol. Arkadaşlar kırması çok zor ya. Üşeniyorum kırmaya. Ben de ilgilerim. Üşeniyorum kırmaya.
Olsun muzlu. Ne alaka? Tuzlu oraya. Arkadaşlar tuzlu oraya diye bir şey var mı? <laughs> Çok saçma. Ben geliyor. Geliyor ha. Sonunda. Bu arada ben arkadaşlar Fenerbahçeliyim. Oğlum bak. Arkadaşlar ben bunları gıcık kapıyorum ya. Geçen de öldüm zaten. Ha, görevlim gidiyor önden. Hay Allah. Niye olmadı? Benim moralim olsun tuzlu. Ne alaka? Lan! Lan çık şuradan. Neyse burası daha iyi. Bak oradan gitseydik orası daha uzundu. Buradan gittik. Eğer ölürsem çok kötü olacak. Arkadaşlar ben şuna geleyim ya. Gel lan gel. Evet arkadaşlar, bugünlük görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın. Yok yok ya, devam edeyim. Evet devam edeyim. Yok yok devam edeyim. Arkadaşlar bugünlük bu kadar dediğimi saymayın. Devam edeceğim. 12'de bitireceğim. 13 mü? 12 saat. Arkadaşlar sabahtan beri mobizen açmayı uğraştım. Kaçıncı kez söylediysem. 5, 6, 8, 9. Şöyle yaptım lan. 8, 9 ne alaka? Evet. Bakın kaç saat bunu bekleyeceğiz beyefendi. Ölme. En yakın arkadaşım. Arkadaşlar ben bu dört kolu niye aldıysam. Ha sen gel. Şöyle gidelim. Hoppa öyle fake atalım. Lan! Anahtarım yok ki benim. Arkadaşlar bana sor. Ne oldu? Ne oldu orada? Allah. Yarın çay. Yarın çaycam ve şey videosu atacağım. Öbür gün de şey videosu atabilirim arkadaşlar. Minecraft'ta ev yaptım. Videosu atabilirim. Bu arada benim yollarım da var. Yollar da yaptım. Kaç gün önce, kaç gün ya. Çok ev yaptım arkadaşlar. İşte bu yüzden ben bu oyunu oynamıyorum. Yükledim ha. Hayır! Hayır ya. Ne güzel gidecektim.
Ölme. Adamsın kral. Arkadaşlar ben bu oyuna 10 üzerinden 8. Ben ne yaptım? Neyle gideceğim ben şimdi? Kırmasaydım keşke. Ne yaptın? Ekranı değiştiriyor biliyor muyum? Tabi tabi. Arkadaşlar çok yorgunum zaten, daha demin mahalleye gitmiştim. Arkadaşlar arkadaşım var, şey diyor. Şu Doğancılara mahalle deme diyor. Mahalle işte, Doğancılar mahallesi, herhalde satacak. Ama hadi hadi. Seni bekleyeceğim ben. Hiç uğraşamam kardeşim. Şöyle gideceğim. Sen bana soru ver. Arkadaşlar geleceğim. Evet arkadaşlar bugünlük görüşürüz. Ya abone olup like atmayı unutmayın. Son olarak şunu çevireyim sizin için. On geldi. Abone olup like atmayı unutmayın. Yarınki videoda görüşürüz. Bay bay. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.